Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci bölümden, gelişme bölümünden abi. Şimdi örnek üç dört level olduk. Shorty gemisindeyiz daha hala. Ne yapıyoruz? doksan bin B T C'lik Zephyrus gemisini alıyoruz arkadaşlar. Bunu hem hızlı olduğu için avantaj bizim için, hem jeneratörü de üç tane taktığınız zaman zaten gemi sadece beslemesi şekilde çok hızlı gidiyor. Diğer gemilere baktığınız zaman aslında yavaş diğer gemiler bayağı bir. Calypso da hızlı ama dokuz yüz bin B T C biriktirdin sen bu sefer içine alamazsın yani lazerleri. Ama eğer iyi kassanız, size yardım eden biri varsa Calypso'yu alın tabi. Gayet hızlı bir gemi çünkü on iki tane jeneratör yuvası var. üç yüz yetmiş hızı var zaten, on tane koyuyorsunuz dört yüz yetmiş, dört yüz doksanla gidiyor gemi. Yani gayet, ama tabi on hızlı koyamayacağınız için yedi hızlı koyacağınız dört yüz elli falan gideceğiniz. Onun için de sıkıntı ama Zephyrus yeterli bence. Bunu aldıktan sonra yirmi beş bin P R'de yaparsınız zaten. Svarog gemisi var. Hızlı tamir oluyor. V I P'inizde falan da varsa zaten uçuyor zaten. Uzaklaştığınız gibi hemen doluyor gemi yani. Yani Kaviar aldım örnek. Gemi canı bile dolmuyor ya. Başka gemilerde de canı dolmuyor kolay kolay. Hacet'te de alabilirsiniz ama iki buçuk milyon B T C istiyor. Çok yüksek. Dediğim gibi üç dört level olduktan sonra Zephyrus gemisini alırsınız arkadaşlar. Marketten silahla donatırsınız. Eğer L G iki alabilirsiniz. Lazer iki yani. Daha iyi olur sizin için ama fazla krediniz yoksa, yani B T C'niz yoksa normal bunlardan alıp başta yolumuza devam edebilirsiniz. Ben ilk L G bir fullledim çünkü kolay fulleniyor. Atışım daha kuvvetli olduğu için de daha avantajlı benim için, daha iyi kasılabiliyordum. Level atladık. Örnek diyelim dört level olduk. Gemimizi aldık. Atlıyoruz U üç haritasına. Zaten kimse bize vuramıyor. Avantajlıyız o yüzden de. Normal görevleri, tekrardan görevlere geliyoruz. dört beş seviye olduk diyelim. Buradan bakıyoruz örnek Mali görevi otuzlu. Ben yapmışım, bakalım ne görevleri yapmışım. Tamamlamış görevlere bakalım. dört seviyede örnek on tane Mali görevini yapmışım. on tane daha Mali görevi varmış. altı seviye olunca Paliron görevi almışım. X görevi almışız. Sonradan seviye yedi olduktan sonra da beş tane Hyperperion, yirmi beş tane normal Parion almışız. İyi tecrübe vermiş. X görevi vardı. on tane, iki tane. Bunu da işte yardım isteyebilirsiniz chatten vesaireden veya Discord'lardan destek isteyin yani, belki yardım eden olur. Hem sizin için de avantajlı. on seviye olunca zaten task görevi geliyor. Bunda da kargo topluyorsunuz. Bu görev basit bir görev. Bunları elde ediyorsunuz zaten çok basitçe. Görev aldık. Burada daha çok vakit geçirmeye bakın. iki buçuk milyon tecrübede on seviye oluyorsunuz zaten. iki buçuk milyon T P yapmaya çalışın üst haritaya çıkmak için. Sonra on birinci seviye olmanız lazım ki diğer bölümlere girmek için de zaten on üçe kadar size kimse sıkamıyor. Avantajlısınız. Normal haritaya geldin örnek kasılıyorsunuz zaten. Dediğim gibi haritayı bir de bir şey yapmanız lazım. Ne derler onu? Uzaklaştırmanız lazım.
Ayarlardan dediğim gibi grafikleri yapıp elde şu an bende ama yakınlaştırırsam bak nasıl duruyor harita. Çok kötü yakın. Uzağa göremiyorum. Adam tıklıyor mesela, kesiyor. Ama şimdi mis. Çektim. Bu buz. Ekranı da büyüteyim ben. Şu an çok uzağa şekilde görebiliyorum. İstediğim gibi yaratıklara vuruyorum. bir iki üçten mermiler değişiyor zaten. Çok rahat bir şekilde. Görüyorsunuz sağ tarafta renkler değişiyor. Hop. Adamdan önce tıkladım bu arada. Öf. Yani şu an güçlendirme var galiba. Bilgilendirmeye girelim. Mevcut etkinlik. Oyuna girdiğimde bana yazdı sanki. Değil mi? Bonuslar aktif. Aynen. Özel bonus aktif oluyor. Bir de ilk oyuna girdiğiniz zaman iki yaratık uzaylı bonus var. yüzde otuz iki şeref var. yüzde otuz iki bitcoin fazla alıyoruz. Şu an yüzde sekiz platinum, yüzde otuz iki de tecrübe fazla alıyoruz yaratıklardan. Yani Spaceball olduğu zaman eğer şirketiniz kazanırsa yüzde üç yüz kazanç şeysi var. Örnek bir yaratık kesiyorsun, yüzde üç yüz fazla alıyorsun. Bunları da kaçırmamayalım gözden. Hele ki o gün gemi açarsanız örnek daha hızlı fullleyebilirsiniz. Çarşamba günleri geliyormuş galiba Spaceball. Yanlış bilmiyorsam etkinlik duyurularından bakın onun da. Günleri yazıyor da saatleri. Yani Xion'lardan hızlı hızlı kesip de o günlerde mesela iki tane bile kestin tüm mermi bitene kadar. Yani çok şekil hızlı atlayabilirsin yani. Biz oyunu biraz yakınlaştıralım. Sizin açınızdan da rahat görülecek şekilde. Ben şu an rahatlıkla kesebiliyorum. Niye? Çünkü geminin içinin lazerleri full. Ya bunun güçlü olduğumu göstermek için değil. Easy'yim ben de şu an aslında baktığınız zaman. Gelişim aşamasındayım. Yavaş yavaş gelişiyorum. Şu an U üç için güçlü bir gemiyim aslında. Gemi biraz olsa tamam, üst haritada biraz zorlanıyorum mesela. Şu an düşman geldi. Al. Vurdu. Çıktı Allah'tan. Kovalamadı çünkü port yakın. Boşuna kovalayacaktı. Hyper Mali geldi. Ona da vuruyoruz hemen. Xion'u keselim. Şu an X kim varmış? Biraz X X sıkalım. Hızlı bitsin. Genel anlamda dediğim gibi kutu toplamak önemli. Mermi yapın abi durmadan. Onun haricinde X on kesmeye, seri level atlamaya bakın. Ne kadar seri level atlarsanız on üç seviyede düşmanlar size sıkmaya başlayacak. on üç seviyede de siz de tüm haritalara giriyorsunuz zaten kendi şirketinizin. G bir arasında takılıp görevleri yaparsınız. Burada görev yapıp bir de özel saatlerde iyi kasılmak gerekiyor. Yani ne kadar nerede iyi kasabiliyorsun? üç kat kastığın için avantajlısın yani. Mesela gemi benim kadar güçlendi. Gel artı haritalarda kasıl. üç kat dört kat alıyorsun zaten. Yaratığa tek atıyorsun yani. Yani U birde bile yaratıktan dört P L'de alıyorsan örnek üç kata fazla alacağın için avantajlı. Ne oluyor? sekiz on iki mi oluyor? on iki kat fazla alıyorsun yani. Pıtır pıtır yaratık kesersin. Tek atarsın zaten.
Yakaladılar mesela yaratığı. Çünkü adamı uzaktan yakalıyor. Biz ekrana yakınlaştırdığımız için geç yakalıyoruz. Şimdi gelelim de açık arttırma sistemi var arkadaşlar. Buraya rastgele bazen gemiler geliyor. Hyperon gelmiş bu sefer mesela, basıyorsunuz. Kaç Bitcoin'e basıldığı örnek gözüküyor. Lazerleri de bu yerlerden alabiliyorsunuz. Hız jeneratöründe, diğer şeyleri de, uzantıları da hepsi sırayla açılıyor. Bu saat için geçerli değil mesela. Bazı saatlerde geçerli. Hyperon gemisi de var. Gemimizi burada boş bırakmayalım. Uçurlar arka tarafta porta gidiyor dursun. Ondan sonra kapılarımız var zaten bildiğiniz üzere. İstatistikler bölümümüz de vardı. Rütbe puanımız arttı. Ondan sonra bakalım başka anlatabileceğimiz bir şey var mı? Hangar ekstra açarsam yirmi beş bin başta açması P L'de. yirmi beş bin P L'de. Şimdi üçüncü için yüz bin P L'de istiyor. Düşman var, vuralım hemen. Düşman atladı kaçtı. Geri atlarsa vuracağım. Düşman kaçtı galiba. O kesiyor herkesi. Oyundan genel anlamda baktığınız zaman oyun basit aslında, arayüzü falan. Çünkü istediğiniz yerde görev alabiliyorsunuz. Geminin içini boşaltıp doldurabiliyorsunuz. Bir tek ambarlarınızı satamıyorsunuz. Onu da yapacak bir şey yok. Bunu otomatik zenginleştiriyorsun örnek. Hiçbir sıkıntı kalmıyor. Böyle seçip buradan. Eğer varsa tabii. Bir de oyundaki herkesin ambarını alabiliyorsunuz yani. Bununla alakalı bir eksi şeref de almıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Ben de şu an otomatik zenginleştirme aktif olduğu için otomatik kendi zenginleşiyor. Viplik var çünkü. Aktif ettim. Her şey çok basit aslında baktığınız zaman. Başta biraz zorlanıyorsunuz, ondan sonra yavaş yavaş toparlıyorsunuz. Zaten U üçte yaratıkları çok rahat kesmeye başladığınız zaman sizin için her şey daha kolay. Üst haritaya çıktığınız zaman zaten eğer ki Spaceball'da mermi kasarsanız sizin için daha iyi. Spaceball videosu için de çarşambayı bekliyorum. Onun için de bakalım. Çarşamba video gelir büyük ihtimal, çekilir. Ondan sonraki günlerde paylaşılır. Ee, genel anlamda yani çok rahat kasılabildiğiniz yerlere takılmanız lazım. Zarar etmemeniz lazım. Örnek X bir sıkıyorsan mesela bu da artık ihaleye gireceğiniz çünkü. Başta mesela Iris'le Flux'ları aldınız mesela cephane şey marketten. Yani şu an max olduğu için gözükmüyor. İlk başta yüz bin P L'de örnek alıyorsun alıyorsun. Flux Iris'i Ares'i yani. Bunları aldıktan sonra da tabii ki de o kolay değil. Bunları zarar etmeden fullemen lazım. Yoksa mermi alamazsın gemiye. Mermiyi bol almaya bakın yani. Çünkü bitmesin. Ben aldım mesela şu an üç yüz altmış bin X bir var. on bine yakın roket almıştım. altı bin kalmış. Mermi stoğu yapmak önemli. Yani Bu gemiyi alırsanız daha iyi sizin için. Marketten, gemiler kısmından görüyorsunuz. Svarog onuncu seviyede açılıyor galiba ya da dokuzda. Bu gemiyi aldığınız zaman yani biraz daha rahat olacaksınız diyelim. Düşman gelmiş, hemen kovalayalım. Hoppala, patladı bu arada. Oo. Şu ambarları toplayabiliyoruz dediğim gibi. Kim keserse kessin ambar toplanıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Şu an mesela hızlı kesiliyor mesela. Niye? İki iş sıkıyoruz. Rahat. Arkadaşlar edinmeye bakın oyundaki daha hızlı gelişin. Arkadaşsız hiçbir şey olmaz zaten. Her oyunda arkadaş şarttır. Grup mu atlattı adam acaba? Atmamış. İyi bari. Hayrına yardım etti bize. Bize ezik gördü. Ne yapsın? Eziyiz şu an. Güçlenince zaten savaş videoları da gelecek. Biraz da baskın videoları atarız. Yani güzel zamanlar geçireceğiz. Bir de Dark Orbit'i nasıl, yani Dark Orbit'e çevirme tasarım modlar varmış. Onları da yapmaya çalışacağız. Bunlarla ilgili de video gelecek. Bakalım videolar nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Bakalım becerebileceğiz mi? Discord'larına bakacağız. Ayarlardan. Devamlı video atmaya çalışacağız. Şu an zaten en sağlam şirket Vega şirketi. Çünkü oyuncu sayısı fazla. Tüm etkinlikleri de elde ediyor. Böyle bir avantaja sahip. Artık üst haritaya çıkalım biraz olmadı. Üst haritadaki yaratıkları görelim. Zaten yaratıklar bu kadar basit gözüküyor. Bu haritada dediğim gibi Ixion, Bali, Genta, ondan sonra Plarion, Hyper'lar oluyor. Bu haritadaki yaratıklar böyle. Yani bu video aslında yani beş ile dokuz seviye arası için çekilmiş oluyor aslında baktığınız zaman. Niye? Çünkü bu harita için böyle. Bu haritada zaten beş ile dokuz arası kadar duracağın örnek. Güçlenene kadar bu haritadasın biraz olsa da. Yani vuruşunu en azından bin beş yüz görene kadar bu haritada durmak zorundasın. Yoksa olmaz. Ona da vurdum bak. Hepsine rastgele vurabiliyorum. Çünkü patlamıyorum zaten. Avantajlıyım. Hızlı konfide mi diyeyim bakalım. Hop, ağır geçtik. Atlayalım gidelim diyeceğim ama inşallah arkada düşmanlar yoktur. Patlarsak U bire gideceğiz. Şu an hızlı konfide gidiyoruz. Bir konfi şey yapabilirsin hızlı. Konfi ağır konfi. Benim şu an mesela bir konfi ağır, ikinci konfi hız. Üzerinde gidebiliyorum. Abo, düşmanlar yanımızdan geçti, başkasına savaşıyorlardı. Biz aradan kaçtık. Sol taraf Vega tarafına gidiyor. Sağ taraf Solar, üst tarafta büyük ihtimal. Bakalım harita bölümüne göstereceğim ama kaçmamız lazım şu an.
Haritaya girelim. Haritalarımıza. Bakalım üst taraf şeye gidiyormuş. Solara gidiyormuş. Orion da bu taraf. U beşe geldik. Burada da onuncu seviyeden sonra bu tarafa gidebildiğiniz için U beş yatkı oluyor. Video da burada sonlandırılıyor. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. onuncu seviyedeki yaratıklarda da görüşeceğiz. Bay bay. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.